İlk kez bir Finlandiya Başbakanı tarafından ziyaret edilen Avustralya'da temaslarda bulunan Marin, Sidney'deki Uluslararası Siyasi Düşünce Kuruluşu Lowy Institute'da yaptığı konuşmada Ukrayna Savaşı'nın muhtemel sonuçlarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Başbakan Marin, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı zafer kazanması halinde diğer saldırgan ülkelerin güçlenebileceği konusunda uyarıda bulundu. Rusya'nın savaşı kazanması durumunda kendini güçlü hisseden tek ülke olmayacağını belirten Marin, başka ülkelerin de aynı güçten etkilenebileceğini söyledi. Marin, Finlandiya'nın Rus enerjisine bağımlılığını örnek vererek, "Ortak değerlerimizi paylaşmayan rejimlerle işbirliğine fazlasıyla bağımlı hale geldik. Bağımlılıklarımız, toplumumuzun önemli alanlarında olmasını istediğimizden daha hızlı bir şekilde zayıflıklarımız haline geliyor" ifadesini kullandı. Çin konusunda da Başbakan Marin, bu ülke gibi otoriter ülkelerle de kurulacak ticari ilişkilerde, Rusya örneğinde olduğu gibi kritik bağımlılıklardan kaçınılması gerektiğini vurguladı. Marin, örneğin mikroçipler, yarı iletkenler veya herhangi bir kritik teknoloji söz konusu olduğunda otoriter ülkelere bağımlı olamayız. Çünkü o ticaret yolları bir anda kesilirse o zaman sorun yaşarız değerlendirmesinde bulundu. Başbakan Marin, Finlandiya'yı da içeren Avrupa Birliği ile Avustralya arasında son hali verilen serbest ticaret anlaşmasının esnek tedarik zincirleri geliştirmek için bir fırsat olduğunu dile getirdi.